Aziz Teresa Avila, manevi rehberlerin pek bahsetmediği bir şeyi gördü. Bir kişinin bedenleriyle değil, kalpleriyle yeminini bozduğu anda bir evliliğe ne olduğunu gördü. Halkı utandırması değil, yasal boşanma değil, arzu, her şeyinize yemin ettiğiniz kişiden uzaklaşıp başkasına kilitlendiğinde ruhta önce meydana gelen görünmez kırılma. Tövbekarının emriyle on beş yüz yetmiş yedide bunu yazdı. Otobiyografisinin yirmi dokuzuncu bölümü. Muazzam bir netlik vizyonu adını verdi. Gördüğü şey nazik değildi. Her pazar ayine katılan, her gece dua eden, kutsal bir günü kaçırmayan bir kadının başına geldiğini gördü. Dışarıdan bakıldığında evlilik yolunda görünüyordu. İçeride ise çoktan gitmişti. Bu metin, Avila'daki Karmelit arşivlerinden, özellikle Teresa'nın yirmi yedi yıl yaşadığı Enkarnasyon Manastırı'nda tutulan doğrulanmış el yazmalarından ve Thomas Alvarez'in on dokuz yüz yetmiş altıda yayımlanan ve ruhani günlük girdilerini azizlik sürecinde verilen yeminli ifadelerle çapraz referanslayan tam eserlerinin eleştirel baskısından araştırılmış ve gerçektir. Şimdi bilgiye geri dönelim. on yedi manastırı yeniden düzenlemişti. Neredeyse hiç parası olmadan kırık sandaletleriyle İspanya'da yürümüştü. Engizisyonla iki kez yüzleşmişti. Acıyı biliyordu, günahı biliyordu, İnsanların ne sakladığını biliyordu. Ama bu vizyon onu diğerleri gibi az kişiyi sarsmıştı. Sonradan gördükten sonra üç gün ağladığını yazdı. Bir tüccar mahallesinde bir evi vardı. Teresa'nın adı verilmeyen ama Avila ile Toledo arasında kraliyet yolu üzerinde bir yere denk gelen bir kasaba. Koca yün ticaretiyle uğraşıyordu. Kadın evi idare ediyor ve Fransisken şapeline her gün ayine katılıyordu. Her görünüme göre örnek bir Hristiyan ailesiydiler. Ama Teresa daha derini gördü. Bir adam yaklaştı, kocasının bir arkadaşı. Bezi taşımasına yardım etti. on dakika konuştular. Uygunsuz bir şey yoktu. Ama Teresa başka bir şey gördü. Kadının kalbinin döndüğünü gördü. Bedeninin değil, kalbinin. O on dakikalık konuşmada arzu değişti. Kadın kocasını değil, bu adamı düşünmeye başladı. Onunla sohbetleri hayal etmeye başladı. Geceleri eve gelenin o olmasını dilemeye başladı. Teresa şöyle yazar. Kalbinin o anda bölündüğünü gördüm. Elleri sadık kalsa ve bedeni iffetli kalsa da. Ama bölünme gerçekti. Sanki görünmez bir çatlakla ortadan ikiye ayrılmış bir evi izliyormuşum gibiydi. Her şey yerinde duruyordu ama temeli çatlamıştı ve duvarların da onu takip etmesi an meselesiydi. Kocasının yanında yatakta uzanır ve başka adamı düşünürdü. Akşam yemeğini hazırlar ve başkasına servis ettiğini hayal ederdi. Dua eder ve suçlu hissederdi ama dua biter bitmez aynı düşüncelere geri dönerdi. Ama içinde günde yüz kez zina yapıyordu. Bedenleriyle değil, iradesiyle. Teresa bunu şöyle anlatır. Kadın evlilik gününde mihrapta durduğunu gördü, yemin ettiğini gördü. Kocasının yüzüğü parmağına taktığı anı gördü ve sonra kendini mevcut anda aynı yemini alıp kalbinin içinde ikiye böldüğünü gördü. Elleri hala yüzüğü takarken. Ama yeminlerin aslında yapıldığı yerde, iradede, kiminle ait olduğuna karar verdiğin en derin ruhta. Ve tedavi edilmezse bir yara mezar olur. Arzuyu beslediğin an, fanteziyi beslediğin an, ait olmaya yemin ettiğin kişiden başkasına ait olmayı hayal ettiğin an zaten ihanete adım atmış olursun. Rahip ona bir kefaret verdi. otuz gün boyunca her gün tesbih çekecek ve kocasından af dileyecekti. Kadın tereddüt etti. Neyden af dileyecekti? Hiçbir şey yapmamıştı.
Rahip şöyle dedi: Kalbinde yaptıkların için af dile. Bedenin iffetli kalsa bile iradenle sadakatsiz olduğun gerçeğini kocanın bilmeye hakkı var. Ona her şeyi anlattı. Önce anlamadı. Başka bir adamla olup olmadığını sordu. Kadın hayır dedi. Kadın başka bir adamı öpüp öpmediğini sordu. Kadın hayır dedi. Kadın gizli mektup yazıp yazmadığını veya buluşup buluşmadığını sordu. Kadın hayır dedi. O zaman ne diye sordu ve kadın şöyle dedi. Seni kalbimden aldattım. İki yıldır başka bir adamla bir hayat hayal ettim. Ona dokunmadım ama onu arzuladım. Ve Tanrı'nın gözünde bu zina. Tanıdığını sandığı kadının eylemde değil ama arzuda ikili bir hayat yaşadığını anladı. Ve gördüm ki arzu eylemden daha az gerçek değildir. Eylemin köküdür. Günahın doğduğu yerdir. Yıllar sonra karısına baktığı ve ona söylediklerini hatırladığı anlar oldu. Ve o anlarda yüzünden küçük bir hüzün geçti. Ve sonra onu itti ve onu tekrar sevdi. Yemin bir kez mihrapta edilmez. Her sabah uyandığınızda ve tekrar seçtiğinizde edilir. Sorgulamalarından elde edilen ifadelerle çapraz referanslanarak, Çıplak Karmelit arşivlerinde saklanan Teresa'nın doğrulanmış ruhani yazılarına dayanan birinci kaynaklara dayanmaktadır ve Acta Sanctorum'da yayımlanmış ve Cizvit tarihçileri tarafından doğrulanmıştır. Şimdi hikayeye geri dönelim. İki olası gelecek gördü ve her ikisini de acımasızca detaylı olarak anlatıyor. Yeme şekli, konuşma şekli, nefes alma şekli. Soğur, koca fark eder. Daha nazik olmaya çalışır, ona hediyeler getirir. Sorun ne diye sorar. Kadın bir şey söylemez. Ama içinde hayal ettiği adam olmadığı için kızgındır. Kadının kalbi çoktan ayrılmıştı ve bedeni evde kalsa da ruhu başka yerlerdeydi. Sohbet türü. Ve sonra bir öğleden sonra dokunurlar. Sadece bir el omzuna, sonra bir öpücük, sonra daha fazlası. Teresa şöyle yazar. Bu kadının ruhunun ölüm anında Tanrı'nın önünde duracağını ve tüm evliliğinin bir yalan olduğunu fark edeceğini gördüm. Bir canavar olduğu için değil, çünkü çok uzun zaman önce görünüşte yeminlerini tutarken kalbini başkasına vermeyi seçmişti. Ve kalbi gören Tanrı ona soracaktı. İraden neredeydi? Ve onun cevabı olmayacaktı. Evlilik yaralanmıştı ama yok olmamıştı. Ve yıllar içinde günlük seçimle, dua yoluyla, iradesini kocasına geri çevirmenin ezici işiyle, hatta kayayı yukarı itmek gibi hissettirse bile kadın hasar verdiği şeyi yeniden inşa etti. Hiç günah işlemiş olmadığı için değil, çünkü günahla yüzleşmiş, itiraf etmiş ve otuz yıl boyunca hasarı onarmıştı. Yara iyileşmişti, yara izi kalmıştı ama temizdi. Ve aşk sarmaşık gibi çarpık ve vahşi büyür. Ama onu yapıya doğru eğitmeye devam ederseniz sonunda her şeyi örter ve meyve verir. Onlara evliliğin savaş alanının yatak odası, mutfak veya ev bütçesi olmadığını söyledi. İçsel irade, kiminle ait olduğuna her gün karar verdiğin yer. Teresa'nın cevabı Karmelit arşivlerinde saklıdır. Şöyle yazmıştı. Etkilenim hissetmek günah değildir. Etkilenim bedenin ve duyguların bir tepkisidir ve bunlara her zaman kontrol edemeyiz. Günah etkilenimi beslemektir. Günah fanteziyi eğlendirmektir. Günah iradenle kocandan başka birini arzulamayı seçmektir. İlk düşünceyi kontrol edemezsin ama ikinci düşünceyi kontrol edebilirsin. Kıvılcımı kontrol edemezsin ama üzerine üfleyip söndüreceğini kontrol edebilirsin.
Bir evliliğin tek bir kişinin zina tarafından değil, her iki kişinin de kalplerinde yemini sessizce ve ayrı ayrı terk etmeyi seçmesiyle ancak kamusal alanda sadakat görünümünü koruyarak yok edildiğini gördü. Malikanelerini yönettiler. Ama hiçbiri birbirini sevmiyordu. On yıldır birbirlerini sevmiyorlardı. Görev, skandaldan korkma, mali zorunluluk nedeniyle birlikte kaldılar. Ama sevgi ölmüştü. Birbirlerini sevmeye yemin etmişlerdi ve bu yemini sevmeyi seçmeyerek bozmuşlardı. Sevginin zıttı olan kayıtsızlığı seçmişlerdi. Teresa, aşk olmadan sadakatin kalpsiz bir itaat olduğunu anlamıştı. Yasaların harfini yerine getiriyor ama ruhunu çiğniyordu. Evlilik sadece kuralları çiğnemekten kaçındığınız hukuki bir sözleşme değildi. Tüm benliğinizi, iradenizi, beden ve kalbinizi başka bir insana verdiğiniz bir ahitti. Bedeninizi verirken kalbinizi esirgerseniz yeminin görünüşünü korumuş ama özünü bozmuş olurdunuz. Bu, Teresa'nın evlilik konusundaki öğretisinin en zor kısmıydı ve çoğu zaman göz ardı edilen kısmı da buydu. Bedenin ihanetinden, boşanmadan, istismar ve terk edilmeden çok konuşuruz. Ama iki insanın da kaldığı ama ikisinin de sevmeyi bıraktığı bir evliliğin yavaş ölümünden pek bahsetmeyiz. Teresa bunun da bir ahdin ihlali olduğunu görmüştü. O kadar çarpıcı, o kadar skandal değil ama bir o kadar da gerçek. Şöyle yazmıştı. Her iki insanın da bulunduğu ama hiçbiriyle ilgilenilmediği bir evlilik mezardır. Bir eve benzer ama bir mezardır. Ve o evde büyüyen çocuklar sevginin isteğe bağlı olduğunu, yeminlerin birer gösteri olduğunu, bağlılığın adanmışlıktan çok dayanıklılıkla ilgili olduğunu öğrenecekler. Herkesin en iyi çabasına rağmen bazı evliliklerin öldüğünü biliyordu. Sevginin mümkün olmadığı, güvenliğin mümkün olmadığı, kalmanın gitmekten daha zararlı olacağı durumlarda kapana kısılmış bazı insanlar olduğunu biliyordu. Ama aynı zamanda birçok evliliğin ölmek zorunda oldukları için değil, iki kişiden birinin veya her ikisinin de birlikte yaşamayı bırakmadan çok önce sevmeyi seçmeyi bıraktıkları için öldüğünü de biliyordu. Düzinelerce mektubunda tekrarladığı tavsiyesi şuydu. Eğer sevginin öldüğü bir evlilikte kendinizi bulursanız kendinize iki soru sorun. Birincisi, sevmeyi seçmeyi bıraktım mı yoksa eşim benim güvenli bir şekilde sevmeme imkan bırakmadı mı? İkincisi, sevmeyi seçmeyi bıraktıysam bunun nedeni yorgun olmam mı yoksa kalbimi başka birine veya bir şeye mi vermiş olmam mı? Cevabınız kalbinizi başka bir yere vermiş olmanızsa, ister başka bir insan, ister işiniz, ister hobileriniz, ister kininiz olsun, ilerlemeniz gereken yol açıktır. Kalbinizi geri alın ve tekrar eşinize verin. Kolay olduğu için değil, ahdettiğiniz şeyi yaptığınız için. Saf değildim, bazı durumların onarılamayacak durumda olduğunu biliyordu ama aynı zamanda onarılamayacak durumda gibi görünen birçok durumun aslında sadece zor olduğunu ve zorluğun imkansızlıkla aynı şey olmadığını da biliyordu. Ayrı odalarda uyuyorlardı, zor konuşuyorlardı. İkisi de perişandı. Teresa'ya ayrılma izni istemek için değil, evliliği düzeltmek istedikleri için gelmişlerdi. İkisi de kapana kısılmış hissediyordu. Ve bir kere seçtiyseniz tekrar seçebilirsiniz. Kolay olduğu için değil, doğru olduğu için. Teresa onlara şöyle dedi. Sevgi, eyleme götüren bir duygu değildir. Sevgi, duyguya götüren bir eylemdir. Sevgiyle hareket etmeden önce sevgiyi hissetmeyi beklemezsiniz. Sevgiyle hareket edersiniz ve duygu takip eder. Bazen yavaşça, bazen hiç. Ama duygu gelmese de eylem hala sevgidir. Tekrar deniyorlardı.
Koca şöyle dedi: Onu gençken olduğu gibi sevmiyorum ama onu yeni bir şekilde sevmeyi öğreniyorum. Heyecandan çok bağlılıkla ilgili bir yol. Kadın şöyle dedi: Hala ona kızıyorum ama öfkenin sonu olmak zorunda olmadığını öğreniyorum. Bir sohbetin başlangıcı olabilir. Ve onu iyi sevmede başarısız olduğunuzda, ki olacaksınız, onu itiraf edin, onarın ve tekrar seçin. Teresa bin beş yüz seksen iki yılında altmış yedi yaşında Alba de Tormes kasabasında öldü. Uzun bir yaya yolculuğundan sonra acı içinde, yoksulluk içinde ve huzur içinde öldü. Kız kardeşlerine son sözleri şunlardı: Rab, ben kilisenin bir kızıyım. Ama ölümünden önceki haftalarda yazdığı ruhsal günlüğünde çiftin kalplerinde ahitlerini bozdukları vizyonuna geri döndü. Gurur, açgözlülük, şehvet, gazap gördüm. Ama beni en çok üzen günah, evlilikte sevginin sessizce terk edilmesidir. Gürültülü ihanetler değil, sessiz geri çekilmeler. Dinlemeyi bırakan koca, umursamayı bırakan kadın. Ölümüne kadar sürmesi gereken bir ahdin yavaş görünmez aşınması. Beni üzüyor çünkü bu kadar yaygın, bu kadar kabul görmüş, bu kadar görmezden geliniyor. İnsanlar bunu normal karşılıyor ama normal değil, bu bir trajedi. Kanonlaştırma belgelerinde birden fazla tanık evlilikle ilgili öğretilerine tanıklık etti. Maria Gonzalez adında bir kadın tanıklık ederek evliliği çökerken Teresa'nın kendisine danışmanlık verdiğini belirtti. Maria şöyle dedi: Kocamın benim düşmanım olmadığını söyledi. Saplanmış kalbim düşmanımdı ve bana fanteziyi beslemeyi bırakıp gerçeği beslememi söyledi. O zamanlar anlamadım ama şimdi anlıyorum. Tüm insanlar sizi hayal kırıklığına uğratacaktır. Şu an ilgi duyduğunuz erkek de sizi hayal kırıklığına uğratırdı eğer onunla evlenseydiniz. Sorun kocanız değil, sorun kocanızın Tanrı olmasını beklemeniz. Sadece Tanrı sizi asla hayal kırıklığına uğratmaz. Kocanız sizi sürekli hayal kırıklığına uğratacaktır. Ve siz de onu sürekli hayal kırıklığına uğratacaksınız. Evlilik budur. İki kırık, insanın birbirini yine de sevmeye çalışmasıdır. Kocanızı kafanızdaki fantezi adamıyla karşılaştırmayı bırakın. O adam mevcut değil. Karşınızda duran gerçek adamı tüm kusurlarıyla sevin. Ya da şimdi gidin, ikinizin de hayatını boşa harcamadan. Kadın dedi ki, başka bir erkeğe hiç dokunmadım. Ve Tanrı dedi ki, ben bunu sormadım. Ahitlerinize sadık kalıp kalmadığınızı sordum. Ahitleriniz sadece bedenlerinizle ilgili değildi. Ahitleriniz kalplerinizle ilgiliydi. Kalplerinizi birbirinize verdiniz mi yoksa esirgemediniz mi? Adam ve kadın sessizce durdular. Ve Tanrı dedi ki, ahitleriniz hala geçerli. Şimdi bile. Çünkü benim önümde yapılan bir ahit ölümle sona ermez, dönüşür. Yeryüzünde başlattığınız şeyi sonsuzlukta ya birliktelikte ya da ayrılıkta tamamlayacaksınız. Bir kere birbirinizi seçtiniz. Şimdi birbirinizi seçecek misiniz? Teresa, adam ve kadının birbirlerine baktıklarını gördüğünü yazar. Onlarca yıl sonra ilk kez birbirlerini gerçekten gördüler ve sonra tekrar seçtiler. bin beş yüz yetmiş altı yılında Teresa, Valladolid'de zengin bir aileyi ziyaret etti. Akşam yemeği sırasında baba, kızının yaklaşan evliliğiyle gururla konuştu. Kız on altı yaşındaydı. Damat kırk iki yaşındaydı. Teresa, kızla yalnız konuşmak istedi. Ona sordu. Onu seviyor musun? Kız şöyle dedi. Onunla sadece iki kez tanıştım. Teresa sordu. Onunla evlenmek istiyor musun?
Kız ağlamaya başladı. Şöyle dedi: Ne istediğimi bilmiyorum. Sadece ne yapmam gerektiğini biliyorum. Babaların kızlarını çiftlik hayvanı gibi görmesi, çocukların evliliğin pratik nedenlerle girdiğin bir kafes olduğuna inanarak büyümesi. Bu evlilik değil, bu sakrament süsü verilmiş kölelik. Kadının kocası zina yapmadığı için hiçbir gerekçesi olmadığını söyledi. Teresa öfkelendi. Geri yazdı. Yani bir adam karısını ayakta duramayacak hale gelene kadar dövebilir ve kilise ondan bunu dayanmasını mı söylüyor? Kadın manastırda ömrünün geri kalanını geçirdi. Bir keresinde Teresa'ya şöyle dedi: Ruhumu kurtardın çünkü kalsaydım Tanrı'nın acı çekmemi istediğine inanacaktım. Eğer bir koca şiddet yoluyla bu yemini bozarsa kadın ayrılmakta özgürdür. Her gün mevcut, nazik, ilgili, savunmasız olmayı seçerek pratik yaparsın. Hedef mükemmellik değil, hedef kalıcılıktır. Bitkindi. Bedeni zayıflıyordu ama ziyaretçileri kabul etmeye devam etti. Haziran bin beş yüz seksen iki yılında bir çift geldi. Altı çocukla yirmi beş yıldır evliydiler. Koca şöyle dedi: Çocuklar büyüdü. Birbirimizi artık tanımadığımızı fark ettik. İhmal ettiğimizi nasıl yeniden inşa edebiliriz? Şu an kim olduğunuz hakkında konuşun. Birbirinize sorun. Neden korkuyorsunuz? Neler umuyorsunuz? Nelerden pişmansınız? Bunlar rahat sorular değil ama gereklidirler. Farklı aşamalarda tekrar tekrar yapılan bir dizi ahittir. Her biri bir seçimdir. Tekrar seçiyorsunuz. Bu iyi. En büyük trajedi skandalla sona eren evlilikler değil, sessizlikle sona eren evliliklerdi. İki insanın ölümüne kadar birlikte yaşadığı ama hiç gerçekten birlikte yaşamadığı. Ancak Discalced Carmelite'ler arasında en çok evliliğin iç yaşamına ilişkin öğretileriyle hatırlanır. Vizyonları, mektupları, zor durumdaki çiftlere danışmanlığı hepsi arşivlerde korunmaktadır. Mektup adı kasten gizlenmiş bir kadına yazılmıştı. Hassas konuları tartışırken yaygın bir uygulamaydı. Mektupta Teresa bu kadının evliliğiyle ilgili bir vizyonunu anlatıyordu. İkinizin de dikkatinizi işinize, çocuklarınıza, hobilerinize, birbiriniz dışında her şeye çevirdiğini gördüm. Ve aranızdaki mesafenin her yıl daha da genişlediğini bir evi paylaşan yabancılar olana kadar gördüm. Teresa devam etti. Ama başka bir şey daha gördüm. Vakit henüz geçmemiş. Gördüm ki evlendiğiniz günkü aşkınız kaybolmamış. Yılların ihmali altında kalmış ama hala orada. Kül haline gelmiş bir ateş gibi. Alevi sönmüş ama sıcaklığı hala duruyor. Ve o külleri üflerseniz, dikkat ve nezaketle beslerseniz alevler geri dönecektir. Evlendiğiniz günkü gibi olmayacak ama daha iyi alevler, daha güçlü alevler. Vahşi değil, istikrarlı yanan alevler. Çünkü bir evlilik iki kişinin aynı anda kurtarmaya karar vermesiyle kurtulmaz. Bir kişinin kurtarmaya karar vermesi ve diğer kişi katılana veya Tanrı sizi yemininden kurtarana kadar pes etmeyene kadar kurtulur. Şöyle dedi. Senin dediğini yaptım, ateşi başlattım. Kocam başta tepki vermedi, şüpheciydi. Ne istediğimi sordu. Ben de seni istiyorum dedim. Sadece seni. Bana inanmadı ama denemeye devam ettim. Ve yavaş yavaş aylar içinde tepki vermeye başladı. Henüz iyileşmedik ama iyileşiyoruz. Başarısız evliliklerdeki kadınlara yardım etmek için kullanılması talimatını verdi. Şöyle yazdı.
Avilalı Teresa evliliğimi kurtardı. Bana aşkın beklediğim bir duygu değil, benim yaptığım bir seçim olduğunu öğreterek ve başka kadınların da aynı şeyi öğrenmesini istiyorum. Cümle Teresa'nın on beş yetmiş dokuzda yazdığı bir mektuptan. Şöyle diyor: bir yemin kafes değildir, bir destek direğidir ve aşk bir sarmaşık gibi eğri büğrü ve yabani büyür ama onu yapıya doğru eğitmeye devam ederseniz sonunda her şeyi kaplar ve meyve verir. Ancak alıntı yapan çoğu kişi mektubun geri kalanını bilmiyor. Mektubun geri kalanı şöyle diyor: ama bazı sarmaşıklar zehirlidir ve bazı yapılar çürüktür. Zehirli bir sarmaşığı çürük bir yapıya doğru eğitiyorsanız bir evlilik inşa etmiyorsunuz. Acıya bir anıt inşa ediyorsunuz. Farkı bilin. Ve kendinizi zehir veya çürük içinde kapana kısılmış bulursanız kendinizi özgürce kesmekten korkmayın. Tanrı sizden çok önce başkası tarafından kırılmış bir yemin uğruna ölmenizi istemez. Ama evliliğin harcanabilir olduğunu, yeminlerin isteğe bağlı olduğunu, bağlılığın zayıflık olduğunu da söylemeyi reddetti.